Arkadaşlar merhaba. Şimdi size bu rakorların ölçüleri hakkında bilgi vereceğim. Bu elimde gördüğünüz düz bir hortum rakoru. Bunun bu kısmı, yani ekipmana bağlanan kısmı G bir bölü dört olarak tabir edilen kısım. Ayrıca diğer kısmı, yani üst tarafta hortumu taktığımız kısım, evet, açabildim. Hortumu taktığımız kısım, hortumun iç kısmının gelen kısmı ve ölçü birimi olarak verilen dış kısım. Mesela bu rakor on on üçlük bir rakor. Burunun girdiği kısım burası on milim. Hortumun kalınlığı eklenerekten yüzüğün takıldığı yer ise burası on üç milim. Yani on on üçlük G bir bölü dört standartında on on üçlük bir rakor. Tabi bu da, e, on on dokuzluk, on on altılık, e, o şekilde devam etmekte. E, yedi sekiz tane çeşit bunların grubu var. Aynı şekilde mesela uzatma rakoru alt kısmı G bir bölü dört standart olarak, hepsi standart burada. Ama, e, diğer kısmı, e, yine G bir bölü dördün girebileceği kısımdır. O da şu şekilde göstereyim size. Böyle girer buraya. Ayrıyeten bu G bir bölü dört mesela pompa. Pompayı taktığımız kısım G bir bölü dört. Rakorda da keza öyle. G bir bölü dört. Bu rakorlar tabii birkaç çeşite ayrılıyor. Bu hortumlar için olan rakor. Mesela bu bakır ve, e, plastik, yani plexi tüpler için olan rakor. Görüldüğü üzere. Bunun da bir kısmı G bir bölü dört. Hiçbir zaman değişmiyor bu kural. Hepsi aynı standart, yani şu şekilde göstereyim. Ekipmana takılan kısım her zaman G bir bölü dörttür. Tabii ekstrem bazı parçalarda olabiliyor. Üst kısım mesela bu üründe on on iki milimlik bu. Yani Borunun girdiği kısım on iki milim, iç kısmı ise on milimdir. Ayrıca bunun değişik bir çeşidi daha var. Mesela e, Primochill'in e, yine G bir bölü dört standardında iç kısmı on milim, dış mis-, dış kısmı on üç milimlik olan bir ürün, ürün daha var. Tabi bunun on on altılık, on iki on altılık olan çeşitleri de var. Marka ve modele göre değişiklik göstermekte. E tabi daha çok şuralar hortum rakorları kullanılmakta. Normal hortum rakoru. Bu da mesela bu hortum on on üçlük bir hortum. Bu taktığımız iç kısım on milim, dış kısım on üç milim. Bu şekilde de ürünleri seçerken dikkat edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım bir yardımcı olmuşumdur.